Serhat'ın sesi olarak şu anda Türkiye genelinde hemşehrilerimizi bulmaya, röportaj yapmaya, tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün de Bursa'dayız. Bu akşam Bursa Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu'nun bir etkinliği var ama ondan öncesi Bursa'da gelmiş, bütün federasyonlara, derneklere katkı sunmuş, bütün hemşehrilerimizin yanında olmuş Koç Petroller'ın Yönetim Kurulu Başkanı İrfan Koç'la beraberiz. Tabii uzun sürede Bursa Spor As Başkanlığı yapmış. Özellikle altyapıdan sorumlu As Başkanlığı yaptı uzun süre. Dolayısıyla yani Kars'ın bayrağını en yüksek tepelerde tutmuş bir hemşerimiz. Önce kısaca hemşerimizi tanıyabilir miyim?
Öncelikle hoş geldiniz. İrfan Koç ben. Tabii ben de Sarıkamışlıyım. Uzun bir zamandır İstanbul. İstanbul'dan sonra 95'te Bursa'ya geldik. Bursa'da işte iş hayatına burada devam ediyoruz. Gerek spor, gerek ticaret, birçok konuda da Bursa'da faaliyetlerimiz devam ediyor. Dolayısıyla Bursa'ya yerleştik diyebiliriz. Ama tabii bu arada memleketle hiçbir şekilde bağımızı koparmadık. Yani 20 küsur yıldır İstanbul ve Bursa'dayız ama her sene bütün tatillerimizi memleketimizde geçiririz. Sarıkamış'ta bir yaz tamamen Sarıkamış'ta geçer ailece. Bütün tatilimizi memleketimizde geçiririz. Kışın da gideriz. Yani memleketimiz bizim doğduğumuz yer, doyduğumuz yer burası ama doğduğumuz yeri hiçbir zaman unutmadık ve unutmayacağız da tabii ki.
Şimdi çok önemli bir soru soracağım yani. Sorumuz şu. Yani sorum şu. Bir işin kaliteli olursa haber değeri olur. Şimdi uzun yıllar memleketimizde ulusal yayın yapan bir televizyon olmadı. Peki şimdi biz burada haber değeri olacak tarih kültür bölgeleri var mı Kars'ta? Mesela Ani Harabeler olsun, Kars'ın Kalesi olsun, Sarıkamış Kayak Tesisleri olsun, Katarina Köşkü olsun. Yani haber değeri olan var mı? Ve ulusal bir televizyonun bölgeye katkıları ne olur?
Tabii ilk önce ben sizi tebrik ediyorum, sizi kutluyorum. Sadece televizyon değil, televizyon öncesindeki yaptığınız çabaya, memlekete koyduğunuz katkı. Ben bunu birçok yerde de söylüyorum. Şahsınıza, ekibinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bölgede duyarlılığınız ve yaptığınız çabalar. Yani bunun bir bedeli yok. Ben öyle düşünüyorum. Dolayısıyla ulusal yayın tabii ki çok önemli. Bölgeyi tanıtmak adına çok önemli. Bölgenin belki de bugüne kadar ulusal bir yayın olmuş olsaydı belki birçok şeyleri, konuları daha çalışmış olurduk. Bunun örnekleri mesela Karadeniz bölgesinde çok fazla. Bugün ben oturduğum, işte Bursa'da oturduğum yerde ya da İstanbul'da oturduğum bir hemşerimiz bir oturduğu kendi evinde. Karadeniz'le ilgili çok sayıda ulusal yayın ve TV'ler var.
Evet.
Dolayısıyla memleketimizde bugüne kadar bu olmadı ama bu memleketin çok büyük bir eksik olduğunu düşünüyorum. Yani gecikmiş, evet gecikmiş.
Yani gecikmiş.
Şu anda siz böyle bir şey başlattığınız için sizi tebrik ediyorum. Gerçekten kutluyorum sizi. Keşke daha önce de olmuş olsaydı ama geç kalmışsa da bu da bir şeydir. Yani en azından burada da başlamış olmuşsunuz.
Ya ben sizi kutluyorum, tebrik ediyorum.
Peki
Bölge tabii ki birçok konuda geri kalmanın sebepleri de var. Tabii yeterli kadar eğer kendinizi duyaramıyorsunuz, tanıtamıyorsunuz dünyaya, işte Türkiye'ye, ya kendisini anlatamadığınız sürece işte o zaman birçok konuda geri kalıyorsunuz.
özellikle yani dünyanın en kaliteli balığı Kars'ta, en kaliteli peyniri Kars, Ardahan, Iğdır bölgelerinde yetişiyor. Peki böyle ulusal anlamda tanıtılsaydı Anzer balı gibi yani şöyle 650 lira falan satılır mıydı? Yani bugün biz 30-40 lira bal satıyoruz yani.
Ya kesinlikle olurdu tabii.
Bu da
Şimdi bir değerinizin pazarlaması olması gerekiyor. Pazarlaması neyin oluyor? Bir duyuru ne? İşte reklamınızda, televizyonunuzda görsel ya bir şeyiniz olduğu zaman tanıtıyorsunuz. Yani eğer ki yoksa ne kadar tanıtabiliyorsunuz? Ben Bursa'ya ilk geldiğim yıllarda o dönemin mevcut Büyükşehir Belediye Başkanı Tarihi Kentler Birliği Kars'ta yapılmıştı bir toplantı. O toplantıdan sonra Büyükşehir Belediyesi Bursa Yörel Televizyon'da bir şey anlatmıştı. Kars'ta gördüklerini ve yaşadıklarını, Kars Kalesi'ndeki akşam piyano sesinden vesaire. Ondan sonra aynen cümle şuydu. Medeniyeti gidin Kars'tan öğrenin. Bunu Büyükşehir Belediye Başkanı söylemişti. Ama biz yeterli kadar kendimizi tanıtamadık. Niye tanıtamadık? İşte bir televizyon olmama işi. Yani o günde bugüne kadar baktığın zaman üstünde herhalde bir 10 yıl geçmiştir. Dolayısıyla yeterli kadar bal, yeterli kadar kaşar, yeterli kadar tarihi yerlerimiz, yeterli kadar işte bir şehitler programı var. Dolayısıyla ya bunlar bir eksiklik. Yani bu gerçekten çok iyi bir şey.
peki bir ulusal televizyonumuz olsaydı, sorunlarımız dile getirilseydi bu kadar göç olur muydu?
Sanmıyorum. Çünkü insanlar yeterli kadar kendini ifade etmedikleri için bu kadar göç verdi tabii ki. Mesela biz de geldik. Ya biz de orada göçtük geldik. Siz de geldiniz. Ya orada şimdi şöyle. Şimdi mesela tabii ki bölgede bir şeyler yakalamadığınız zaman göç gerektiriyor. Yani göçün gerekçeleri var, nedenleri var. Şimdi mesela orada eğitim bir zamanlar işte kızlar okula eğitim meselesi vardı. Dolayısıyla bu Türkiye'de bir şeyle başladı, bir yayınla başladı. Dolayısıyla yani bizim bölgemizde de aynı şekilde geldi. Orada eğer ki birçok şeylerimiz olsaydı herhalde birçok Karslılar göç etmemiş olurdu.
Peki özel soru soracağım. Bursaspor As Başkanlığı yaptınız. O dönemlerde Karslı gençlerin ne kadar önünü açtınız Kars Ardahan Iğdırların? Ve size gelen talepler oldu mu, böyle forma talepleri falan karşıladınız mı?
Şimdi tabii bunu evet, siz de çok sağ olun.
En çok talebi ben getirdim. <laughs>
Birkaç kere sizinle beraber yaptık. En azından ben şunu söyleyeyim. Mesela ben uzun bir zaman 9 yıl gibi bir sürede yöneticilik ve as başkanlık yaptım. Bir de şampiyonluk yaşadık bununla beraber. Bir de şampiyonluk geldi benim dönemimde.
Bölgeye yeterli kadar işte Karsspor, Sarıkamış'ta sizlerin desteklerine birçok kez bir takım ilişkilerimiz oldu. Ama en içinde kalan bir şey oldu. Biz şampiyon olacağımız sene olmadan önce yönetim kurulu bir karar aldık. Dedik ki biz Bursaspor olarak Kars'a gideceğiz. Karsspor'la bir maç yapacağız ve gece orada kalacağız. Bir gün sonra döneceğiz. Bunun yönetim kurulunun kararını aldık. Peşinde şampiyonluk gelince o fırsatı yakalayamadık. O benim için de bir ukde kaldı.
<laughs>
Dolayısıyla Kars'a gidemedik Bursaspor olarak. Ama bu bölgede gerek Bursa, gerek İstanbul'da, gerek bölgedeki hemşehrilerimize çok zaman yardımcı olmuşumdur. Yani ne kadar talepler gelmiş hepsini karşılamışımdır.
Altyapıda hiç Kars'ta spor yetiştirdiniz mi gençleri, çocukları yani mesela?
Tabii bir dönem orada hocalar beni aradı. Ben burada birçok arkadaşımı yönlendirdim. Yani altyapıda birçok futbolcu gitti oraya.
Bir Sarıkamış sorusu soracağım. İsviçre'nin yüz ölçümüyle Kars'ın yüz ölçümü aynı. İsviçre kardan zengin oldu. Sarıkamış niye olmadı yani zengin? Bir de bunu tanıtıma mı bağlı herhalde?
Şimdi Sarıkamış, evet işte tam onu söyleyecektim ben de. Yani yeterli kadar tanıtımın olmadığını. Yani bugün hatta dün bile vardı. Uludağ'da insanlar hayatını kaybetti. Ona benzer işte şu anda yeterli kadar pist yok, yeterli kadar. Yani Sarıkamış'ta böyle bir problem de yok. Dolayısıyla mesela 2 gün önce Uludağ'da 2 kişi hayatını kaybetti kayakta dolayı. Hayatını kaybettiler. Allah'tan rahmet diliyorum. Ama bizim memleketimiz öyle ki Sarıkamış'ta ya böyle bir problem yok ama yeterli kadar tanıtım yok. İşte ne oldu? Bu arada siz devreye gittiniz, siz bunu yayınladığınız zaman şimdi düşünün ki siz Sarıkamış'taki kayak merkezi tanıtıyorsunuz. Kayak merkezi o zaman yani herkes tanımış oluyor. Dolayısıyla İstanbul'da bir kişi burada kayağa geldiği zaman Kars'a da gitmiş oluyor. Yani uçağa bindiği zaman herhalde daha erken Kars'a gitmiş, Sarıkamış'a gitmiş olur. Çünkü uçağa bindiğiniz zaman işte Kars'tan Sarıkamış'a, Uludağ'a gelirseniz herhalde bir saat daha gecikmeli olur. Oradaki karın kalitesi, oradaki pistlerin, oradaki alacak keyifler vesaire filan, bunu yeterli kadar tanıtımın olmadığını, yani tanıtım olduğu zaman bunlar da beraber gelecektir.
Peki Sarıkamış'ta ve burada da çocukların kayabiliyor mu yani? Bazen insanlar tehlike olduğu için böyle kayak bölgelerine götürmüyorlar. Peki Sarıkamış'ta benim duyduğum kadarıyla her çocuk kayabilir diyor. Yani dolayısıyla yani insanlar çocuklarını rahat götürebilir mi Sarıkamış'a?
Ya kesinlikle ben bunu da bu sene gördüm. Biz şehitler programına gittiğimizde çoğun aile Sarıkamış'ta çoluk çocuğuna kayak yaptıklarını ben gördüm. Orada çığ tehlikesi yok. Orada çok dik pistler yok. Orada her şey mükemmel. Yani insanlar çocuklarla beraber rahat orada kayak yapabilirler.
Çok önemli bir soru soruyorum. Tabii biz 1996 yılında sizinle birlikte Sarıkamış şehitlerinin tanıtılması, anlatılması, Türkiye'ye o önemli meselenin 91 civanın yüreğinin donduğunu anlatmaya çalıştık ama yerel basın olarak yani istediğimiz mesafeyi alamadık. Eğer böyle bir ulusal televizyonumuz olsaydı bugün geldiğimiz noktadan daha önce yakalayabilir miydik bu fırsatı yani?
Ya tabii burada ya tam program başında söyledik ya, yani mesela eksiklerimizdi bunlar. Yeterli kadar işte şehitler tanıtılmadı. Mesela şehitlere olan vefa borcumuzu 90 yıl sonra gündeme gelebildi. Yani 90 sene sonra 90 bin insan Dolayısıyla bunu bir bedeli yok, bunun bir anlatımı yok. Bunu yani yeterli kadar devlet ilgilenmemiş, yeterli kadar işte bizler ilgilenmemiş, yeterli kadar yöremizde biz dememiş. İşte burada çocukluğumda rahmetli amcam anlatırdı. Yaylaya giderken gösterirdi Ali Ekber dağlarını. Şu dağlarda diyordu işte bir zamanlar diyordu askerler savaşa giderken diyor yığınık otlar vardı diyor. O otları diyor gece ısınmak için diyor yakıp ısınmak için yaktılar diyor. Terlediler ve dondular ve öldüler diyordu. Üç cümleyle bitiyordu. Şimdi dolayısıyla tabii baktığın zaman ben hatta bir program, sizin programınızda Sarıkamış'ta bir şey söylemiştim. Bunu burada tekrarlamak istiyorum. Aslında Türkiye'yi Sarıkamış'ta görmek lazım. Yani Türkiye'nin her şeyi Sarıkamış'ta. Sarıkamış'a gittiğiniz zaman Türkiye'yi anlamış olursunuz. Bir vatanın ne kadar önemli olduğunu, bayrakın ne kadar önemli olduğunu, şehitlerin neler yapabildiğini. Dolayısıyla Sarıkamış'ta zaten bunun temeli atılmıştır. Yani Sarıkamış'ta bunlar mevcuttur. Geçmişte mevcut olmuştur bunlar. Dolayısıyla bunu yeterli kadar şehitlere olan vefa borcumuzu herhalde çok gecikmeli olmuş. Ama bugüne de yine iyi olmuş. Bu da tabii bizim yöresel olarak eksikliğimiz yeterli kadar tanıtımın olmayışı.
Son sorum, biliyorsunuz Karslar çok siyaset yapar ama dolayısıyla başarılı olamazlar. Peki ulusal bir yayınları olursa bütün Karsların ayrım yapmadan bütün parti arkadaşların bir katkısı olur mu? Mesela milletvekili sayısı artar mı? Belediye başkanı sayısı artar mı? Meclis sayısı artar mı?
Ya kesinlikle atar. Tabii bugün siyaseti biraz da şöyle bakmak lazım. Siyasetin için yapıyoruz. Siyaseti memleketimize, ülkemize ve insanlarımıza bir şekilde daha nasıl faydalı olabiliriz bakmak lazım. Biz tabii bu şehirlere geldik ama memleketimiz orası. 30 sene önce biz çıkmışız, hala Sarıkamış'a ve Kars'a gidiyoruz. Yani bütün yaz gidiyoruz. Dolayısıyla siyaset yaptığınız zaman memleketinizi de görmüş olursunuz. Ama bunu yeterli kadar memleket sorunları bildiğiniz zaman bunları yardımcı olabilirsiniz. Bir sorun varsa yardımcı olursunuz. Sorunu kim getirir? İşte eğer ki bir yayınınız varsa, birileri duyuruyorsa sorunuzu duyurmuş olursunuz. Yoksa o zaman duyuramazsınız. Yani olduğu yerde duruyor çünkü sesinizi duyuramazsınız. Dolayısıyla siyasete de çok ciddi katkısı olacak. Yani belki de orada yöremizdeki insanlar, siyaset yapan insanlar belki birbirine daha çok kenetlenecekler. Belki önünü daha rahat görecekler.
Son diyorum ama soru bitmiyor. Yani uzun yıllar 2000-3000 kişi mesela topladılar. Dernek gecesi, kaz gecesi yaptılar. Bölgemizde festivaller yapıldı. 30 bin, 40 bin kişi toplandı ama yani bunu basın yazmadı. Yani bütün derneklerin örgütlemesine ulusal yayın yapan bir televizyonun katkısı olur mu?
Çok. Yani hatta belki de şöyle bir katkısı olur. Belki de birçok dernekleri bir araya birleştirme katkısı olur. Çünkü ben öyle düşünüyorum. Çünkü çok sayıda dernek var. Tabii bunlar bizim varlıklarımız. Bunlar bir yerde güzel. Ama çok dallanıp budaklanıyor. Kimse yeterli kadar sesini duyuramıyor. Yeterli kadar bir noktaya varamıyor. Bunlar birleştirmek de tabii ki basının çok büyük katkısı olur. Yani yörenin bir basını bunları bir yerde toplayıp da belki de konfederasyon mu? Yani bir şekilde bir şeyler olabilir diye düşünüyorum.
Evet, biz araştırmaya devam edeceğiz. Kendisini anlatmak isteyen, tanıtmak isteyen başarılı iş adamlarını bulacağız. Başarılı dernek başkanlarını, vakıf başkanlarını bulacağız. Tanıtmaya devam edeceğiz ama olur ya gözden kaçırdığımız biri de olursa bizi aratır. Peki ben teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.